Her gününü kadir kıymet bil. Her gecen gönlüne kadir olsun. Her gelen senin Hızır'ın olsun. Her varlık Allah'a açılan bir kapın olsun. Cehaletin karanlığı bitsin. Gönül gecelerin aydınlık olsun. Gönlüne güneş doğsun. Hakikatin aydınlığı olsun. Her gecen kadir olsun. Her gördüğün hak olsun. Gel, kendi cehalet karanlığında kaybolma. Gel kendini Allah'ın nurunda bul. Senin leyl halin karanlıkta kalmaktır. Kadir ise Allah'ın aydınlığıdır. Allah'ı bilmeyen gönül karanlıktadır. Allah'a eren gönül aydınlıktadır. Leyletül Kadir karanlığın bitmesidir. Aydınlığa ermendir. Gönlüne hakikat güneşinin doğmasıdır. Benlikten, şirkten kurtulmandır. Ben yokmuşum illa sen şuurunun doğuşudur. Her yeri saran kudret Kadir sırrıdır. Senin bedenindeki kudret odur. Gel onun kudretinde diril. Kendi cehaletinde ölme. Onun kudretinde diril. Leyletül Kadir fena fillah olmandır. Nasıl ki bir damla su deryada kayboluyorsa, Leyletül Kadir de senin Allah'ta fani olmandır. Leyletül Kadir Allah'ın ulviyetine teslim olmandır. Senin kendinden geçip Allah'a erişmendir. Allah'ta selamet bulmandır. Meleklere erişmen, secde makamında secde etmendir. Gönlünde Allah'ın nuru doğmuşsa, Leyletül Kadr'in mübarek olsun. Benlik günahından kurtulmuşsan, Leyletül Kadr'in mübarek olsun. Gönlün hakikate kapı açmışsa, Leyletül Kadr'in mübarek olsun. Allah'ta fani olmuşsan, Leyletül Kadr'in mübarek olsun. Allah'ta beka bulmuşsan, Leyletül Kadr'in mübarek olsun. Kadir Suresi bir. İnna enzelnahu fi leyletil kadir. Meali, Leyletül Kadr'in hakikati gönülleri aydınlatır. Sevgili İsa Dinçer Hoca.